Türkiye'nin en çok izlenen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncuları Cannes'da düzenlenen bir etkinlikte çok büyük ilgi gördü. İşte Kızılcık Şerbeti'nin Cannes macerası.
Türk ekranlarının fenomeni Kızılcık Şerbeti Avrupa'yı fethetti. Kızılcık Şerbeti oyuncuları önce Cannes sokaklarında, sonra dizinin ülke sınırlarını aşan başarısının kutlanması sebebiyle yapılan görkemli bir gala gecesinde fırtına gibi esti. Cannes'da One Love adıyla dünyaya açılan Kızılcık Şerbeti oyuncuları ne dedi, ne giydi, neler yaşadı?
Galiba dönem dönem benim de rolden de etkilendiğim, bazen onu kendi hayatıma da yansıttığım şeyler olabiliyor ve onun gerginliğini maalesef ki ben de yaşıyorum.
Bu kadar cesur bir işin içinde ilk defa oldum. O yüzden cesaretlerinden dolayı bütün ekibi kutlarım.
Kızılcık Şerbeti benim kariyerimde ve hayatımda bir dönüm noktasıdır.
Ve Kızılcık Şerbeti oyuncularının Cannes'daki bayram sabahından eğlenceli anları.
Evrim Hanım ben.
Görüyorum ve artık.
Oo, çok iyi.
Her yıl Fransa'nın Cannes şehrinde düzenlenen içerik ve televizyon sektörünün buluştuğu M I P T V fuarında bu yıl Türk rüzgarı Kızılcık Şerbeti ile esti. Show T V'de izlenme rekorları kıran Kızılcık Şerbeti'nin ülke sınırlarını aşan başarısının kutlanması sebebiyle görkemli bir gala gecesi düzenlendi. O galaya gitmeden önce Kızılcık Şerbeti ekibinin Cannes'daki ilk gününü görüntülüyoruz. Evrim Alasya, Barış Kılıç, Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Sibel Taşçıoğlu, Müjde Uzman, Ceren Karakoç ve Feyza Civelek Cannes sokaklarında yürürken kameralar kayıttaydı.
Action!
Kızılcık Şerbeti oyuncularının Cannes'daki ilk günlerinde ilgi büyüktü. Cannes turundan sonra bir söyleşiye katıldı ekip. Dünya basınının sorularını yanıtladı oyuncular. Evrim Alasya ve Barış Kılıç hikayenin dünyada karşılık bulmasının mutluluğunu yaşıyordu.
Ee, anlattığımız hikayenin seyircide karşılık bulması e, çok önemli bir şey. Ee, bizim kendi coğrafyamızda çok büyük bir karşılık buldu. Üstüne dünyada karşılık bulunca e, en büyük ödül herhalde bizim için. Çok teşekkür ederiz.
Bu kadar cesur bir işin içinde ilk defa oldum. O yüzden cesaretlerinden dolayı bütün ekibi kutlarım.
Müjde Uzman, birleştirici bir hikaye anlattıkları Kızılcık Şerbeti'nin senaryosunun başarısına dikkat çekti.
Bu birleştiricilik ve cesaret hem Türkiye'de hem dünyada karşılık buldu. Bu müthiş bir şey. Ee, iyiliğin kazandığının göstergesi belki de. Çünkü ilk defa hep beraber birleştirici bir şey için e, toplanıyoruz. Hem sektörel olarak hem belki evlerimizde, belki sokakta konuşurken. E, bu çok çok güçlü bir şey. E, tadını çıkaralım, elimize sağlık. Devamı olsun nicelerine. Burada olmak da çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Nursema karakterini canlandıran Ceren Karakoç Yalazoğlu, Kızılcık Şerbeti'nin kendisi için dönüm noktası olduğunu dile getirdi.
Kızılcık Şerbeti benim kariyerimde ve hayatımda bir dönüm noktasıdır. Bir oyuncu olarak Türkiye'de oyunculuk yapmak ve rüştünü ispat etmek zordur. Genellikle yapımcılar da konfor alanından çıkmazlar. Yani hep bildikleri oyunculara giderler ama o anlamda ben Fatih Bey'e teşekkür ediyorum. Yani gerçekten farklı farklı ve, ve benim ilk işim diyebilirim. O yüzden benim için bir baht dönümüdür. Burada olmak da e, ayrı bir keyif. Burası benim için bir baht dönümüdür.
Ya Allah aşkına bunun parayla ne alakası var? Sen ya yorgun argın işten gelmişim, sen bana ne diyorsun? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Nursema hiçbir şey ima etmiyorum valla, konuşamayacağım gerçekten.
Psikoloğa gitmemiz gerekiyor.
Git o zaman.
Benim değil, senin gitmen gerekiyor.
Sıla Türkoğlu senaryodaki gerginliğin özel hayatına yansıyıp yansımadığı sorusuna bakın nasıl yanıt verdi.
Galiba dönem dönem benim de rolden de etkilendiğim, bazen onu kendi hayatıma da yansıttığım şeyler olabiliyor ve onun gerginliğini maalesef ki ben de yaşıyorum. Ama tecrübe diyelim bunlara da. Yani böyle birazcık tecrübelendikçe galiba bunları da değil mi seneler içinde bırakıyorsunuz ve rolden bu kadar etkilenmemeyi öğrenebiliyorsunuz. Ee, normal hayatımda o kadar gergin miyim? Bence hayır değilim. Ee, çok dırdır eder miyim? Bence etmem.
Ama sen, senin her şeyin yalanmış.
Senin anladığın dilden konuşayım dedim.
Sana olan sevgimi suistimal ettim. Gittim ben tek tek herkesten özür diledim.
Özür dilemeseydin.
Ne kini, neyin öfkesi bu ya?
Kes sesini! Kes sesini, konuşma! Bizi bu hale sen getirdin, sen mahvettin.
Hayır yeter be! Yeter, geçmişte yaşamayı bırak artık.
Geçmişte yaşamak mı?
Sıla Türkoğlu'na sorulan soruya Doğukan Güngör'ün itirazı vardı.
Bence Sıla kesinlikle daha pozitif bir soruyu hak ediyordu sevgili Sıla diye düşünüyorum ama e, sorduğun soruyu cevaplayayım, asla dırdır ettiğini düşünmüyoruz.
Peşime adam mı taktın dedim.
Aynen öyle. Peşine adam taktım. Yanlış mı yapmışım?
Bu basın toplantısının ardından Kızılcık Şerbeti oyuncuları başarılarını kutlamak için düzenlenen gala gecesine katıldı. Dünyaca ünlü modacımız Zeynep Kartal bu özel gece için Evrim Alasya, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu, Müjde Uzman, Ceren Karakoç ve Feyza Civelek için çok özel kıyafetler tasarladı. Gala gecesinin kırmızı halısına böyle geldi oyuncular. Kızılcık Şerbeti'nin Cannes'daki bu çok özel gününden geriye bütün oyuncuların da sosyal medyadan paylaştığı bu hatıra kaldı. Galanın finalinde oteldeki odalarının yolunu tutan oyunculardan Ceren Karakoç, Evrim Alasya ile bu bornoz videosunu paylaştı. Harika gecenin sabahı bayramın ilk günüydü. Kızılcık Şerbeti ekibinin kızları Cannes'da kısa bir tatil yapmayı tercih ederken Sıla Türkoğlu ekibin küçüğü olarak harçlıkları topladı. Dizinin anne kızı Evrim Alasya ve Sıla Türkoğlu Cannes sokaklarını böyle gezdi. Dünyanın en güzel şehirlerinden Cannes'da Kızılcık Şerbeti fırtınası işte böyle esti.